Sevgili sektör mensupları, Tekstore Jaluzi'nin katkıları ile Hometex Ev Tekstili Fuarı'ndan sizlere haberler duyurmaya gayret gösteriyoruz. Bugün fuarımızın üçüncü günü ve akşam saatleri. Evet, yine güzel bir fuar geçirmekteyiz. Dolu dolu standlarımız, verimli e, bir fuar oldu diye düşünüyorum. Efendim şimdi bizim için ve tüm dünya için önemli bir de e, markanın standı içerisinde şu anda. Tabii Vinaldi. Vinaldi olmazsa hayatımızda ne olurdu diye düşünüyorum da çok şey olurdu. Yani sektörün bir tarafı eksik kalırdı, bir renksiz olurdu.
Bir renksiz olurdu. Bir canla, canlanma, hareket, bereket belki az olurdu.
Tuhaf olurdu.
Aynen. Biz e, şöyle söyleyeyim.
İyi ki var.
Sektörün belki de kanı, canı, rengi e, bir ölçüde ileriye taşıyan lokomotif firmalardan biriyiz. Bu arada Emel Hanım saat yedi, dükkanların hepsi kapandı. Sen hala buradasın.
Ve biz açıyoruz.
Biz hala açığız dediğin gibi.
Ben fuarı açıyorum yedi buçukta.
<laughs>
<laughs> Yedi buçukta bahçedeydim. Çok erken oldu dedik. Yarım saat arabada uyuduk.
Çok güzel, çok güzel.
Ve evet, gerçekten güneşli.
Öyle. Daha ben buradan mesai bitmedi. Buradan dükkana gideceğim. Orada da devam edeceğiz. <laughs> Her gün saat on ikide falan eve zor gidiyoruz. Ancak öyle oluyor. Çok şükür fuarımız başladı. Bir hareketimiz var, bir şeyimiz var. Ee, ileriye dönük tabii ki umutlarımız çok daha fazla. Ee, hayat devam ettikçe ben tekstil sektörünün durmayacağını, koşacağını, gene bir şeyler yapacağını, bu evler yapıldıkça, evlenmeler oldukça perde de lazım, başka şeyler de lazım. Hepsi olacak. Genel bazda bakıyorum bir hareket var fuarda. Ama tabii yurt dışı bacağında bilmem ne de bir takım sıkıntılar hala gözleniyor. Gelen giden yabancı müşteriler var. Ama gene de bir yurt dışında bu son ekonomik krizlerden dolayı, işte bu dünya ticaret olaylarından dolayı bir sıkıntı yaşanıyor. İnşallah onlar da düzelir. Herkes yoluna bir şekilde, hızlı bir şekilde devam eder. İnşallah o umuttayım.
Yine kalabalık bir stand, Vinaldi'nin standı.
Evet. Doğru.
Yani koridorlar bomboş bir koridor hayal edin ama dop dolu bir de Vinaldi standı hayal edin.
Evet evet. Gündüz gündüz devamlı gelenimiz gidenimiz hiç eksik olmuyor.
Evet, evet.
Ya ben onu daha evvel de bahsettim.
Ya biz de artık müşteri profilinde sırf ticaret değil, dostluklar, arkadaşlıklar, onlar çok önemli. Hem geliyorlar burada hem sohbet, muhabbet, hem de işte satış, bir yenilikleri görüyorlar. Onlardan ihtiyaçları neyse onları alıyorlar. Çok şükür Allah bereket versin, bir şeyler yapıyoruz, öyle oluyor işte.
E, Efendim bugün bir meslektaşımız, ben dedi fuar koridorlarında dolaşırken sanki hava limanında dolaşıyormuşum gibi geldi.
Hmm.
Her milletten insan var dedi.
Evet, doğru.
Ben de bu bakımdan şöyle Vinaldi'yi değerlendirdim kafamda. Gerçekten her milletten insan vardı Vinaldi'de.
Var, var. Geliyorlar gerçekten öyle. Bu sefer daha bir şeydi. Yabancı müşteride bir fazlalık vardı. Gelen giden müşteride esasında çoğu yerde de mala da ihtiyaç var. İnsanlar bir bekleme dönemleri yaşadılar. İşte bu ekonomik kriz, bakmayın tek Türkiye değil, hemen hemen Avrupa'da da çoğu ülkeyi vurdu. Dolayısıyla böyle bir, bir şeyleri yapalım şeyi var ama bir yandan da hala bu Trump'ın falan şeyinden dolayı herhalde bir kafalarda da bir soru işaretleri var.
Etkileniyor.
Ama inşallah herhalde önümüzdeki günlerde onlar da rayına girer, bir şekilde işlerimiz daha iyi bir noktaya gelir. O umuttayım ben inşallah.
Evet. Efendim yenilik anlamında yine soralım. Fuara neler getirdiniz?
Var var, her şey var. Vallahi artık biz yenilik, yeniliği yenilik olarak da görmüyoruz. Sürekli devamlı bir şeyler yapıyoruz. İşte o gün de bahsettim. Yani e, sektör tamamen bir moda oldu. İhtiyaçtı bilmem neden ziyade her gün biz yeni bir şeyler ne yapabiliriz? Çünkü müşteri de her geldiğinde bir ay sonra bile gelse yeni bir şey yok mu diyor. Sürekli yeni bir şeyler yapıyoruz. E tabii bu bize şey açısından da, yani stoksal açıdan da yük getiriyor ama iyi kötü firma olarak belli bir gücümüz var, belli bir imkanımız var. Ona göre bunun altından kalkıyoruz. Fakat dediğim gibi resmen bir moda sektöründeyiz. Sanki kendimi bazen işte kreasyon hazırlayan aylık veya işte baharlık veya yazlık kreasyon hazırlayan bir firma gibi görüyorum. E tabii fuara girmeden bunun üç dört ay evvelinden hazırlığını yapıp fuara onları hazır hale getirdik. Geldiği zaman müşterilerden de müsbet bir takım şeyler, tepkiler alınca o da tabii hoşumuza gidiyor. Her zaman öncü olmaya, yani sektörde öncü olmaya gayret ediyoruz. Öyle diyor.
Birileri fuara fiziksel bir e, görsellik katar. Birileri de ruh katar.
Aynen.
Vinaldi ruh kattı.
Doğru.
O ruhu da konuş.
Ya biz tabii ki şu var, yani sektörde kırk ikinci senemiz. kırk iki senenin getirdiği noktada sen ayakta durabiliyorsan, bir takım şeyleri demek ki müşterilerine sunmuşsun ve onlardan dolayısıyla güzel dönüşler almışsın. Zaten dönüşler olmasa bu ticaret yürümez, bir takım şeyleri yapabilme imkanı ortadan kalkar. Demin de bahsettim ya, hem ürün bazında hem dostane ilişkiler bazında hem arkadaşlık bazında güzel dostluklar kurmuşuz müşterilerimizle. Dolayısıyla bir şeyleri yaparken o dostane ilişkileri devam ettirerek de götürüyoruz. O da bizler için büyük bir avantaj oluyor tabii ki.
O zaman tüm sektörümüze seslenelim. Fuarımızdan, hatta bu fuarı düzenleyen TETSİAD'a, K F A, fuarcılığa ve e, birçok şehrimizin oda başkanlarına e, bu güzel fuardan neler söylemek istersin?
Valla şu var, bu fuar biliyorsunuz yani dünyada Almanya'daki Heimtextil'den sonra ikinci büyük fuar olarak geçiyor. Benim kanaatim ileride burası bir numara olacak. Çünkü niye? Herkes şunu biliyor. Tekstilde Türkiye bir numara. Çin falan gelse de gene Türk mallarındaki kalite ve şeyden dolayı Türkiye bir numara. Artı yabancıların çoğu artık imalatın genel bazda Türkiye'de olduğunu bildikleri için Almanya'dan çok buraya teveccüh göstermeye başladılar. Dolayısıyla ben Türkiye'deki fuarcının tekstil sektöründe daha ileriye gideceğini, ileriki günlerde çok daha yaygınlaşacağını düşünüyorum. Ha, bu ekonomik sıkıntılar inşallah kısa sürede hallolur. Bir ölçüde işler daha iyi rayına girer. İmalat yapan arkadaşlarımız daha rahat imalatlarını yapıp dünyanın çeşitli ülkelerle mallarını satma durumuna gelirler. Öyle olduğu anda inşallah önümüzün Türkiye olarak açık olacağına inanıyorum. Biz bile durmuyoruz, devamlı. Ankara'da işte biliyorsunuz bizim bir ayrı bir mağazamız vardı. Daha sonra aldığımız bir yeni yer oldu. Oraya geçtik. Orada işte yeni bir takım sunumlar, yeni çeşitler, yeni ürünleri teşhir etme durumumuz var. Zaten buradaki showroom'umuzda hemen hemen yedi yirmi dört mesai yaparcasına gelen müşterilere günün her saatinde hizmet ediyoruz. Şimdi de buradan dediğim gibi çıkacağız. Oraya gideceğiz. Orada bekleyen müşteriler var. Onlara hizmet edeceğiz. Bir ölçüde durmak yok. Yola devam, devam edip gidiyoruz. Bütün sektör mensubu arkadaşlarımız da aynı şekilde yollarına devam ediyorlar. Yapılan her şey Türkiye için, vatanımız için, bu vatan hepimiz için. Dolayısıyla bu vatan varsa hepimiz var. Ondan dolayı ne yaparsak bu ülke için bir takım şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Allah yapan eden bütün arkadaşlarımıza güç kuvvet versin inşallah. Neticede kazanan Türkiye olacak. Ben buna inanıyorum gerçekten.
Evet, biz de inanıyoruz. Efendim, Ankara'daki yeni mülkiyetiniz hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İnşallah bol bereketli kazançlar sağlarsınız.
İnşallah, inşallah.
Yasin Bey başında zaten çok başarılı bir şekilde Ankara ekibiyle, İsmail Bey'le birlikte, evet.
Evet, evet. İsmail Bey'le beraber beraber şey yapıyorlar. Doğru.
Ve Güneşli'nin de şu anda şu saatte fuardan daha kalabalık olacağını düşünüyorum ben.
Hala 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 müşteriler var.
Evet.
Ya şimdi bütün şey görsel ve e, ürünleri tabii ki tanıtım ve müşteriye sunabilmek için hep bahsettiğim o büyük showroomlara ihtiyaç var. O Ankara'daki mağaza biz daha evvel aldık onu, bir arkadaş oturuyordu. Daha sonra çıkması icap etti. Orayı da şimdi kendimize yakışır şekilde bir showroom haline getirdik. Gelen giden müşterilerden çok olumlu tepkiler alıyoruz. Orası da <laughs> uluslara yakışır güzel bir yer oldu. O çevrede bulunan müşterilerimizi Ankara'ya bekliyoruz. Her zaman orada da emirlerine amadeyiz.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Fuar ola diyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Siz de gidin dinlenin artık. Çok koşturuyorsunuz. Bu kadar yorulma, bu kadar şey. Emel Hanım, bunlar sana kıyıyorlar. Ben kıyamıyorum. Yapma. <laughs> Biraz dinlenin. Öyle olsun inşallah.
Efendim şimdi dört gün biliyorsunuz fuar artık dört güne indi.
Evet, evet. Gün kısaldı.
Bu dört gün o kadar kıymetli ki ben bir daha ekibimle birlikte bu fuar havasını nerede yakalayacağım, nerede bulacağım?
Doğru. Doğru, doğru. Haklısınız. Doğru. Doğru. Ancak da seneye doğru.
Evden çıkarken bir listeyle çıkıyoruz. O listenin yarısına bile gelemiyoruz maalesef.
Yetişemiyorsunuz değil mi? Doğru. Kolay değil, kolay değil.
Ee, ama e, fuar güzellikler getirdi yine, başarılar getirdi.
İnşallah, inşallah, inşallah. Tabii, mutlaka.
Fuarla birlikte sezona merhaba diyeceğiz.
Aynen, aynen. Evet. Sezon şöyle, daha evvel de hep konuşuyoruz. Yani esasında sektör öyle bir hale geldi ki, Sezon da kalmadı. Bakıyorsun hemen hemen belki de on iki ay iş alıyor. Bazen arada bir, bir iki ayda bir durgunluk yaşanıyor. Ama inşallah işte onu diyorum yani şu ekonomik kriz biraz daha düzgün bir hale gelirse, bu inşaatlar inşaatlar tekrar yapılıp da belli bir şakası, şekilde satılmaya başlarsa e, sektörün ben çok daha ileriye gideceğine kesin olarak inanıyorum. Öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Tekrar diyorum. Siz de iyi ki varsınız. Allah emeklerinizi zail etmesin. Allah kolaylık versin. Ama arada bir dinlenip bir mola vermekte fayda var. Bazen dinlenin, siz de kendinize gelin o şekilde. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim kral arkamda gördünüz. Ee, kral tüm sektörün arkasında. Sadece bizim değil. Krala teşekkür ediyoruz. Kemal Ulusalsız bir sektör zaten düşünemiyoruz. Textor Jaluzi'ye teşekkür ediyoruz sesimizi duyurduğu için. Textor Jaluzi de elini taşın altına koydu ve sektörümüzün sesini duyurmak için bu sefer sadece katılımcı olarak değil, geçen yıl olduğu gibi haberlerimizin de yapımcısı haline geldi. Teşekkür ediyorum.